Analitik geometri sorusu. Belli olan bir doğru var. Tam belli olmayan bir doğru daha var ama A ve B'nin pozitif olduğu verilmiş. Bu doğrular ve x ekseni arasında kalan eşkenar üçgen var ve bunun alanı verilmiş. A çarpı B soruluyor. Eksi kök 3x negatif eğim, yani şöyle bir şey olması lazım. Y eşittir ax artı b, AB pozitif. X yerine 0 verirsek y eksenini B'de kesiyor. Burası B olsun. Y yerine 0 verirsek x eksenini eksi b bölü a'da kesecek. Şurası da eksi b bölü a olsun. Tabii biz eşkenar oluşacağını bildiğimiz için biraz da eşkenar olsun dedim ama tam olmadı. Neyse. Şimdi buralar 60 derece. Eşkenar olacağını biliyoruz. Bu zaten 60 derece. Yani şuradaki eğimden biliyoruz. Eşkenar üçgenin alanı 9 kök 3. Bir kenarı x ise x kare kök 3 bölü 4. 9 kök 3'e eşit. Kök 3'leri götürdüm. X kare 4 çarpı 9, x 2 çarpı 3 yani 6. Şimdi burası 6. Bakın burada bir 30 60 90 var. Şurası 30. 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı 6 kök 3. O zaman B çıktı. B 6 kök 3. A dediğimiz sayı da şu doğrunun eğimi. Yani dikey bölü yatay. A da 6 kök 3 bölü 6 yani kök 3. Bizden ne istiyor? A çarpı B istiyor. 6 kök 3 çarpı kök 3 18.